Gel. İşte Ömer önümde. Ömer önümde. Haydi Yunus abi. Woo! Allah Allah. Ömer. İşte bu. Efekt katıyordu videoya. Videoya Ensar efekt katıyordu. Anlatmaya gerek yok. İşte o özel anlar objektiflere böyle yansıyor. Gerçekten çok özel, çok güzel dakikalar yaşıyoruz. Ve Murat Deresi gerçekten çok güzelmiş. O müthiş karla birlikte sanki uçuyormuş gibi hissettiriyor insana. Ve o anları Ömer'le ve diğer ekiple birlikte, çok yakaya gitme, kaya var kaya. Yakaya gitme fazla. O anları işte Ömer'le yaşıyoruz. Tutku, adrenalin, aşk, hız. Gerçekten bu tur. Woo! Allah Allah! Woo! Woo! İşte bu! İşte bu! Hadi Ensar! Allah Allah! Ekip, ekip bombaydı bugün. Ekip çok tatlıydı. Allah Allah! Woo! Anlatmaya gerek yok. O özel anlar işte objektiflere böyle yansıyor dostlar. Woo! Fazla yakaya gitme. Woo! Bir ilkbahar sabahı Murat Deresi'ne gittin mi hiç? Bir his dolup içine uçuyorum sandın mı hiç? Geçen günlere yazık, yazık etmişsin gönül sen. Murat Deresi'ne gelmeyip de Erciyes'te kaydın mı sandın sen? Allah Allah! Woo! Haydi Ensar! Burada hızlanmamız lazım. Çünkü burayı tutturmazsak hızlanamadığımız o an işte objektiflere böyle yansıdı. Çok keyifli, çok özel anlardan birini tam beş dakikada yaşadık. Bu nasıldı ya? Bu nasıldı? Vallahi bir daha yapılır ha. Bir daha yapılır. Çok güzeldi. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Ekibe teşekkür ediyoruz. Geride kalanlar ne yaptı bilmiyorum ama Mustafa toplasın gelsin ekibi ya. Hadi bakalım. Görüşürüz. Allah'a emanet. Hoşça kalın.